Herkese merhaba. Az önce Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısının dün Fox News'ta yaptığı mülakatı izledim. İlginç şeyler söylüyor. Ukrayna'nın alabileceği en iyi garanti, savunma garantisi veya güvenlik garantisi, ülkesindeki nadir bulunan mineralleri Amerika'ya vermektir. Böylelikle biz onlara istedikleri güvenlik garantisini sağlarız. İsim vermeden İngiltere ve Fransa'ya da laf çakıyor. otuz kırk yıldır savaşmamış yirmi bin kişilik ordusu olan e, ülkelerin de bu konuda söyleyeceği çok fazla bir şey yoktur. Güvenlik garantisi veremezler diyor. Bu sözler acı sözler, rahatsız edici sözler ancak maalesef doğru sözler. Dünyanın bütün orduları ülkelerinin çıkarlarını sağlamak için vardır. Türk Silahlı Kuvvetleri de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çıkarlarını sağlamak için vardır. Avrupa Birliği veya Avrupa ülkeleri uzun zamandan beri aslında kendi savunma sistemlerini oluşturmayı düşünüyorlardı. Bunun için defalarca yola çıktılar. NATO kaynaklarını kullanmayı, hatta Türk Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne üye yapmadan Türk Silahlı Kuvvetleri'ni bu maksatla kullanmayı falan düşündüler. Ancak şimdi Türkiye'nin ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin önünde bambaşka bir yol var gibi görünüyor. Amerika Başkan Yardımcısının söylediği otuz kırk yıldır savaşmadılar sözü oldukça doğru bir söz. Ancak bu coğrafyada kırk yıldır savaşan bir ordu var. Şimdi savaşmak deyince bazıları terminolojiye falan takılacaktır. Terminolojiyi bir kenara bırakın. Ben daima söylüyorum. Terörle mücadele savaş değildir. Terörle mücadele bir polisi operasyondur. Ancak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yürüttüğü boyutuyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin harbe hazırlığını çok yüksek seviyede tutan, çok yüksek seviyede harbe hazır olmasını sağlayan da bir durumdur bu. İyi bir şey olarak söylemiyorum, sadece durumun gereği olarak söylüyorum. Ayrıca Türkiye geliştirdiği ve kullandığı drone teknolojisiyle dünyada bu anlamda bir konsept oluşturabilecek veya oluşmuş olan konseptlere yön, yön verebilecek birikime sahip bir ülke. Disiplini oldukça yüksek, personel sayısı yüksek ve hemen hemen her türlü e, olaya, çatışmaya, çatışma yelpazesi içerisindeki her noktada olabilecek olaya hazırlığı yüksek olan bir ordu. yüzde yüz hazır diyemeyiz, yüzde yüz hazır olamaz, zaten olmamalı. Buna hiçbir ülkenin bütçesi yetmez. Ama Türk Silahlı Kuvvetleri bölgesinde harbe en hazır ve çevre ülkelere bu anlamda örnek olabilecek komuta kademesi, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin komuta kademesi diğer ülkelerin ordularını kendi emir komutaları altına alarak ve eğiterek onlarla birlikte faaliyet yapabilecek seviyede olan bir ordudur.
Dolayısıyla kalkıp yarın Türkiye Ukrayna'nın yanında Rusya'ya karşı savaşa girsin demiyorum. Ancak Türkiye elindeki bu gücü, silahlı kuvvetlerinin yapısını, eğitimini, harbi hazırlık seviyesini kullanmalıdır. Çünkü en başta söylediğimi tekrarlayayım. Orduların görevi ülkelerinin yüksek menfaatlerini korumaktır. Türkiye'nin yüksek menfaati ne gerekiyor, ne gerektiriyorsa Türk Silahlı Kuvvetleri de orada olmak zorundadır. Burada küçük bir virgül koyayım. Daha önce sosyal medyada ben bir şey söylemiştim. Türk Silahlı Kuvvetleri dünyanın bütün her yerinde olmalıdır. Deniz kuvvetlerimiz dünyanın bütün denizlerinde bayrak göstermelidir. Hava kuvvetlerimiz bütün semalarda uçmalıdır diye. O zaman bana vay sen faşik misin falan demişlerdi. Bunun öyle bir şeyle alakası yok. Bunun ordunun temel göreviyle alakası var. Türk Silahlı Kuvvetleri Kuzey Buz Denizi'ndeki coğrafyaya da hakim olmalıdır. Ee, Afrika boynuzundaki çatışmalara da hakim olmalıdır. Güneydoğu Asya, Asya Pasifik bölgesindeki çatışmalara da bir yanıyla el uzatmalıdır, uzatabilmelidir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin buna gücü olduğunu biliyoruz. Çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri bunu Kore'de yaptı. Amerika'nın imkanlarını kullanarak yaptı. Ancak Mehmetçiğinin kanı, gücü ve cesaretiyle yaptı. Türk Silahlı Kuvvetleri bunu Kıbrıs'ta yaptı. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında, yani NATO'ya girdikten yaklaşık yirmi yirmi beş yıl sonra Türk Silahlı Kuvvetleri o zamana kadar dünyanın en zor harekatlarından biri olan müşterek harekatı başarıyla gerçekleştirmiş, kolordu seviyesinde başarıyla gerçekleştirmiş bir silahlı kuvvetlerdir. Yine kırk yıldır terörle mücadelede oldukça başarılı mücadele vermiş bir silahlı kuvvetlerden bahsediyoruz. Bunu yaparken de dünyanın hemen hemen her yerinde barışı koruma görevlerine katılmış bir ordudan, bir silahlı kuvvetlerden bahsediyoruz. Uzun lafın kısası, Türk Silahlı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti elinde bulunan bu büyük gücün, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin farkında olmalı. Onun personelinin eğitim seviyesini, gücünü, cesaretini ve vatana bağlılığını ülkenin âli menfaatleri için sonuna kadar kullanmalıdır diyorum. Hepinize selamlar, saygılar sunarım.